Abla ben bir lavaboya gideyim. Elimi yüzümü yıkayayım sonra gelirim.
Okey ama bak yemek yerken her şeyi anlatacağım ben, tamam mı? Yol boyu sustun zaten hep.
Hoş geldiniz efendim.
Ha, merhaba, hoş bulduk. Bir menü alabilir miyim?
Tabii.
İşe yarıyormuş vallahi ya. Ben bir tane şundan alayım.
Peki.
Bir tane şundan alayım.
Peki.
Şundan iki tane alayım.
Peki.
Ha, bunu da adı güzel. Şundan da alayım. Aa, ya sen en iyisi hepsinden getir ya.
Hepsinden?
Evet, donat böyle masaya.
Peki efendim.
Dankeschön.
Sen var ya. Gel kız buraya, gel gel.
Mehmet?
İlknur. Senin ne işin var burada?
O yüzük neden Melike'nin parmağında Mehmet?
Hayal de bitti. Abla sen ne yapıyorsun?
Şu an çok açım ve yemek yiyorum Melike. Otur da bana şu mevzuları anlat hadi.
Abla sende bunları ödeyecek para var mı? Hayır yani bana güveniyorsan benim en son
Var var yani, nicht panik, okey? Telaş etme yani.
annemle konuşacağım, söyleyeceğim, bitecek bu iş.
Was? Anneme söyleyeceksin.
Evet.
Oldu canım, bu alemin tek enayisi biz miyiz yani?
Abla, sen sabahtan beri Mehmet'e, amcasına, İlknur'a saydırmıyor musun? Tamam bitecek diyorum işte.
Oldu. Onlar böyle kendi hayatlarına devam edecekler. Biz senden Afyon'a dönüp koca bekleyeceğiz. Oldu canım.
Abla ya.
Sen nişanlanınca annem ne yapacak? Ha? Düşünsene be.
Afyon'a dönecek.
Yani tehlike geçecek. Yani ilk planladığın gibi.
Yok ablam. Bu İstanbul ormanında ben ve gerçekleşmeyecek hayallerim bir başımıza kaldık. Kalamayız, olmaz. Bu oyun beni tüketti, vallahi tüketti. Resmen tükendim ya.
Okey. Peki ya ben de seninle kalırsam?
Annem hayatta izin vermez.
Peki koca bulursam?
Ablam sen nasıl koca bulacaksın?
Belki de Tahsin tavlarım. Ha?
Ne? Abla? Bu Mehmet'in cüzdanı değil mi ya?
Ha. Bak oturur canım.
Ben Mehmet'in parasını harcamam. Bundan sonra ne Mehmet ne parası.
Kızım sen salak mısın? Ha? Salaksın sen yani. Bana hiç benzemiyorsun ha. Ya Mehmet böyle gidip başka kadına yüzüğü takıp seni buralara kadar getirmedi mi? O tırvırcı bana yalan söyleyip senin peşinden buralara kadar sürüklemedi mi beni?
Ya evet de
Bunların cezasını kim verecek ha?
böyle mi ödeyeceğiz?
Buyurun efendim, hesabınız.
Şimdi biraz bundan, biraz da bundan. Okey. Biraz da bahşiş koyalım çünkü çok yoruldum çocuklar. Ona da biraz bundan. Okey. Hadi kalk kalk kalk. Buyurun hesap.
İsmet, hanımefendilere yardımcı olalım.
Teşekkürler.
Her zaman bekleriz efendim.
Eminim beklersiniz, eminim.
Efendim?
<laughs> İyi günler dedim.
Size de efendim, size de.
Tahsin var ya böyle bu resminde böyle asilzade falan görünüyor ama. Ya dün var ya o adamları döverken bir böyle seksiydi, bir über cool'du yani anlatamam.
Ne? Bizim Tahsin adam dövmüş. Bizim Tahsin.
Evet, inanamıyorum değil mi? Ya hatta var ya böyle hastanede gördüğüm o doktordan bile böyle yakışıklıydı. Böyle çok iyiydi yani Allah canımı alsın ki.
Hangi doktoru?
Böyle çok yakışıklı ama böyle pislik gibi falan bir doktor yani. İsmi Engin mi ne? Engin öyle bir şey. Ya gerçi ben bunun pislik olduğunu biliyordum ama böyle şerefsiz olduğunu falan bilmiyordum yani. Bir de o tiple, o karakter. Vallahi yazık oldu ya o tipe yani. Gerçi onun tipi batsın ya, tipi batsın. Sürüm sürüm sürünsün o. O böyle sana böyle asılan gözleri var ya, çıksın inşallah, çıksın. O hastaneden o çocukları dışarı atacak elleri var ya, kırılsın yani inşallah.
Ay abla yeter, bir dur. Bir dur, sakin. Bak Mehmet'e saydırdın. Engin'e saydırdın. E sen Tahsin'e de saydırdın.
Kız ben ne Tahsin'e saydırdım? Ben saydırmam ki ona. O sonuçta benim gelecekteki kocam yani.
Hadi in in, annem bekliyor hadi.
Tayyaremi aldın mı? Tayyare alacaktın bana, ne oldu, aldın mı?
Dur dede, düşünüyorum ya.
Modelini mi?
He dede, dört çeker mi alsam diye düşünüyorum.
Allah Allah. Gelin. Kim bu adam, tanımıyorum.
Alo! Alo!
Canım ailem. Dedem.
Amanın bizim kaçaklar da gelivermiş. Kız ne bitmez habermiş bu böyle.
Ay annem sorma ya. Vallahi bir haber geldi şey diye. Wolver'i yakmış diye.
Miami'yi?
He, Miami'yi yakmış diye bir haber geldi. Tabii biz oraya gittik.
Ama ne yakma yani, öyle bir yakma.
Yani anneciğim nasıl yakmış, nasıl yakmış? Tabii biz merak ettik. Koştur koştur gittik habere.
Arkasından sen başka bir haber daha gel.
Messi'nin bu zor günleri bitmiş yani. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim.
Oh!
Ah, Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim. Tabii biz Messi adına böyle bir sevindik, bir rahatladık, böyle bir gevşedik derken sen bir haber daha gel. Geldi, o haber de geldi ya. Nicolas Cage, 12 yıllık eşinden sen boşan. Boşandıktan sonra karının biriyle öpüşürken yakalan.
Amanın!
Anam ya, anam. Sonra Angelina Jolie de Türk çocuğu evlat edindiğini duyduk. E tabii gidip bizim onu da haber yapmamız lazımdı tabii.
Aferin kız, aferin.
Babası kimmiş çocuğun?
Bıktım usandım yalnızlıktan.